Evet arkadaşlar. Bugün Karabatak Fehmi ile geldik Spin'e. Fehmi, İstanbul Boğazı bizim arkadaşlar.
Evet, aynen.
Yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi Mera'ya balık girdi mi diyorsanız bugün de ayın kaçı, telefondan bakalım. Bugün efendim şu anda 14 Ekim saat 23.53. Geldik. Güzel bir manzara var. Yağmur var. Mera çok karanlık. Belediye merayı kapatmış. Kaçak göçek duvarlardan girdik. Balık var mı derseniz şöyle bir adet lüfer arkadaşımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tane lüfer aldık. Yeğenim dedi ki abi sezonun ilk lüferini salalım.
Salacağız tabii, ne yapacağız?
Salacağız. O zaman öpelim mi bunu? Sen öp.
Abi bırak, kaptırdık ağzımızı falan falan.
<laughs> Ağzını.
At.
Neyse arkadaşlar. Sezonun ilk lüferini salıyoruz. İnşallah devamı gelecek. Şöylece suya doğru şapadanak bıraktık ve roket turizm. Evet arkadaşlar, inşallah bu sene sezon güzel olacak. Güzel de yağmur yağıyor. Herkese rast gelsin diyorum. Kalın sağlıcakla.